Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.